Ha. Kimse suyunu suyun ağırı idi orda. Bax. Ola məs nəcislər gələn söz başına qurulsun. Ha. Ha. ha da uğraşdılar ora. Barmaqlayırlar. Söyürdü bulaqda yerlə hmm. bura. Hmm. Tapmaq olardı əsl yerin yurdun. İnammıram. Bilmirəm. Nə deyim? suyu da Sübile şaşkın değin içiriyorsunuz. Şimdi da var. Maşallah ha şimdi. Şimdi bulbullar da var. Yaşayanlar var. Taksanı taksanı şimdiydi. Maşallah. An tuttu da. Kastmayın ki klas sos. bura burada beşteki istirahat. Ha buradan belki de açıp oradan şey yolla. Ne Ha deyirəm de します「ああ俺いいって」えー